Ben Harun Karaman. 11.500 emekli maaş alıyorum. 3,5 kira veriyorum. Kaldı 8 lira. İki kişiyim, bir yengen bir ben. Beşinde ben yiyorum buralarda, ben harcıyorum haydut gibi. Sigara içiyorum, çay, kahve. Kaldı 3.000 lira. Bana 20.000 lira lazım. Reise söylüyorum. 20 bin lira yaparsa bana maaş yeter. Ya kiramı versin fazladan maaşın dışında ya da maaşımı 20 bin lira yapsın.
Seyfullah Gültekin. Emekliye zam, nerede zam? Ben zam görmüyorum ki, biz açlıktan ölüyoruz kardeş. Kendilerine geldi mi 50 bin lira, 60 bin lira zam yapıyorlar. Bize 1000 lira, 1500 lira zam. Vermeden aldılar. Akaryakıta zam. A'dan Z'ye zam. Yani neresinde yani zam? Bizim maaşa nerede zam? Bana göstersene. Sigaraya %38 zam. İnneden ipliğe.
Bir liman 50 lira oldu.
Ben geçinemiyorum. Ben açlıktan ölüyorum arkadaş. En düşük emekli maaşı 20 bin liranın altında olmaması lazım. En düşük. Şimdi benim evim kira değil.
Evin kirası kaç lira?
Bak benim evim kira değil. Kirada olan bir arkadaşın Aksaray'da en kötü ev 8-10 bin lira. Artı 1000 lira da buna ev interneti, telefonu gider. 9 bin lira, 8 bin lirayla nasıl geçinecek ya? Ya elektriği suyu yok. Mutfak masrafı yok, doğalgazı yok, o yok, bu yok. Nereye getirecek? Hadi bir de öğrenci varsa, öğrenciye günlük yani 20 lira versen almaz, 50 lira versen seni ocudur.
Abbas Kılıç. Ya en düşük 20 bin lira olması lazım. Ne alınıyor ki şimdi? Ya emekli maaşı senin aylığın oturduğun evin şeyine yetmiyor. Kirasına yetmiyor. Vallahi ne düşüneceğiz şimdi? Memleketi yediler, yediler, bitirdiler. Verecekleri bir şey yok ki. Veremezler yani.
Benim adım Mehmet Şimşek. Ben emekliyim. Tamam da şimdi kardeşim emekli, ben de emekliyim. Evet yettiremiyoruz. Nasıl yettiremiyoruz? Sağ olsun bizim buradaki esnaflar var ya. Daha devlet bize zam vermeden kendileri zam yapıyor. Şimdi burada ben Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın Valimize sesleniyorum. Sayın zabita müdürlerine sesleniyorum. Hepsine sesleniyorum kardeşim. Bir denetin ya. Bir deneme yapın ya. Kim rast gelse burada bir çorba 50 lira, o bir tarafta 100 lira, o bir tarafta 150 lira. Burada devlet yok. Hepsi bu. Denetlenmiyor. Denetlense biz zam istemiyoruz. Yeter ki fiyatlar o. Biri gidiyor ev 5 bin lira veriyor, biri 10 bin lira veriyor, biri 15 bin lira veriyor. Nasıl olacak bu? Bak sayın, eğer bilmiyorlarsa bu baştakilerine ben bir fikir vereyim. Sayın Cumhurbaşkanımız valileri toplayacak, kaymakamları toplayacak, emniyet amirlerini toplayacak. Bunlara belediye başkanlarını toplayacak. Bunlara baskı yapacak. Herkes rastgele fiyat arttıramaz. Tamam mı kardeşim? Ben bunu satarım demeyeceksin. Tüm suç, isterse valiler beni çağırsınlar sonra. Suçlu validir, suçlu kaymakamdır, suçlu emniyet amiridir, suçlu cumhurbaşkanıdır, milletvekili hepsidir.
Ben Arif Çaparcan'ım. 11 gün, 11 ay çalıştım ben Devlet işinde aldığım 10 liraydı. Şu an 13.500 lira alıyorum. Şu anda ben 25 lira almam lazım çalıştığım iş gücüne göre. O yüzden bütün yani çoğu arkadaşlarımız yazık vatandaşlarımız kiracı, öğrenci oku diyor. Okutamayanlar ne olsun? Perişan olur. O yüzden adaletli bir şekilde milletvekillerimiz kendilerine kendi şeyine çekmesinler yani. Kendileri alıyor, bizlere vermiyorlar. O yüzden hizmet bekliyor yani bizler. Onun için yazık. Çoğu kardeşlerim amcamın dediği gibi dokanıyor yani işte. Şu anda 25 olsun milyar ben iki çocuk ben de çocuk okutuyorum. En az kardeşim adaletli bir şekilde tabana göre, çalışma iş gücüne göre ben diyorum ya günüme göre ben 25 lira olması lazım. O bir vatandaşım da en az 21 lira, 22 lira olması lazım. Bu kirada oturan vatandaşlarımız. Ben de kirada otursam 25-30'dan aşağı yetmez yani bu vatandaşımız. Hayat pahalı. Önce şu yolsuzlukları bir önlesinler. Ondan sonra bu halkımız rahatlaşır. Hele hele şu yabancılar tamamıyla boşaldıktan sonra daha iyi olur yani.